Sizce nasıl görünüyor? Çok güzel görünse de bizce değil. İşte istediğimiz tam da bu. Fresh Mask üç katmanlı maskeler, nefesi yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında filtreleyen Melt Blown ve Spun Bond katmanlarıyla sadece bakterilere değil, virüslere karşı da korunmada etkin rol oynar. Mentollü ve mentolsüz olarak iki alternatifte sunulan Fresh Mask'ın bir diğer özelliği de esnek ve yumuşak dokulu bantları sayesinde kulak arkasında oluşabilecek tahrişlerin önüne geçmesidir. Hipoalerjen, lateks, paraben ve naylon gibi katkı maddeleri içermeyen pamuksu kumaş dokusu cildinize zarar vermez. Fresh Mask bağımsız ve akredite laboratuvarlarda yapılan testler sonucu Sağlık Bakanlığı onayı almıştır. Sizin için test ettik. Dilerseniz Fresh Mask'ı evinizde kendiniz test edebilirsiniz. Hem Fresh Mask'ı hem de piyasada en güvenilir, en iyi olduğu iddia edilen ve içinde Melt Blown olduğu belirtilen diğer maskeyi ortadan ikiye kesin. Fresh Mask'ın orta kısmında birinci ve ikinci katmandaki Spun Bond kumaşlardan çok daha sık dokulu Melt Blown katman yer alır. Diğer maskelerin orta kısmında ise birinci ve ikinci katmanda kullanılan Spun Bond'a benzer bir malzemenin kullanıldığını göreceksiniz. Melt Blown filtreler sık dokusu sayesinde diğer maskelerden çok daha etkin bir filtreleme sağlamaktadır. Aldığınız maskelerde mutlaka Melt Blown katmanlı olan maske modellerini tercih edin. Fresh Mask özel kilitli ambalajı sayesinde kilidi açıp ihtiyacınız olan maske adedi kadar çıkartıp tekrar ambalajı kilitleyebilir ve maskelerinizi yanınızda daha hijyenik koşullarda taşıyabilirsiniz. Kullanım. Maskenizin yanındaki yumuşak elastik kulak bantlarını hafifçe çekerek açıyoruz. Maskemizin iki kulak bandından tutarak ağız ve burnumuzu tam kapatacak şekilde takıyoruz. Maskemizin üst kısmında yer alan burun telini hafifçe bastırarak burnumuza oturtuyoruz ve böylece virüs ve bakterilerin maskemizin üst kısmından girmesine engel oluyoruz. Artık ailecek güvenle dışarı çıkabiliriz. Gerçek koruma sağlayan bir maske kullanmanın hem kendimize hem de çevremizdekiler için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bize güveni ve rahatlığı aynı anda yaşattığı için teşekkürler Fresh Mask. İleri teknolojiye sahip üretim tesislerimizde hijyenik kurallar dikkate alınarak günde iki milyon adet Fresh Mask üreten Egemen Grup İştiraki Kiosk gururla ve güvenle sunar. Maskemiz gülüşümüze engel değil.